Bundesliga'nın 21. haftasında Bayern Münih sahasında Arminia Bielefeld'i ağırladı. Karşılaşmayı ev sahibi takımın rahatlıkla alacağını düşünen taraftar yanıldı. Yoğun kar altında oynanan karşılaşma 3-3 beraber bitti. Öyle ki maçın ilk yarısını konuk Arminia Bielefeld 2-0 önde tamamladı. İkinci yarıya hızlı başlayan Bayern Münih 48. dakikada skoru 2-1'e getirse de 49. dakikada durum 3-1 oldu. Bayern 57. dakika ve 70. dakikalarda gelen iki golle durumu eşitledi. Allianz Arena'da yoğun kar yağışı altında oynanan maçta ilk yarıda zemin beyaza büründü. Ancak devre arası yapılan çalışmalarla sahanın zemini kardan tamamen temizlendi. İkinci yarıyı izleyen futbol severler durumu ekranları başında şaşkınlıkla karşıladı. Süper Lig'de görmeye alışık olduğumuz zemin bozulmaları da bu statta görülmedi. Türkiye'ye göre daha kuzeyde yer alan ve sert yağışların görüldüğü Almanya'da 45 dakika arayla ortaya çıkan iki farklı kare akıllara Süper Lig'de son 10 gün içerisinde yaşadığımız görüntüleri getirdi.